Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Ben bu kadar pratik bir acıka, bu kadar pratik bir kahvaltılık sos tarifi görmedim. Eminim sizler de henüz yeni görüyorsunuzdur. Yabancı bir kanalda bulduğum bu tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. iki yemek kaşığı kadar toz biber, iki yemek kaşığı kadar da kırmızı pul bibere ihtiyacım var. İsterseniz acı olarak da kullanabilirsiniz. Benim biberlerim Antep'ten gelmişti. Biraz acı. Ee, içine ılık suyla birlikte başlıyorum karmaya. Azar azar ilave edeceğim. Böyle bir salçadan hafif daha yumuşak bir kıvama gelene kadar su eklemeye devam edeceğim. Burada önemli olan ılık suyla birlikte bu bibercikleri, biber taneciklerini şişirip adeta salça haline getirebilmek. Daha sonra içine ince ince kıymış olduğum sarımsakları ilave edeceğim. Kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Çünkü içine sıcak yağ da ilave edeceğimiz zaman biraz daha cıvıyacaktır. O yüzden bu kıvama geldiği zaman e, su eklemeyi bırakın. Daha sonra içine böyle küçük küçük sarımsaklar e, doğruyorum. Rendeleyebilirsiniz. Böyle ben hafif dişe gelsin istedim. Şimdi bu sarımsaklar çiğ, biber çiğ, eyvah Tuba bu böyle acımtırak bir tadı olur mu derseniz hemen size cevabı geliyor. Cezve, cezvede güzelce e, zeytinyağını ısıttım. Kaynar bir şekilde iyice kızdırdım. Şimdi üzerine yavaş yavaş ilave ediyorum. Hem sarımsaklar pişiyor hem de o biberin e, ekşiliği, işte çiğ kokusu üzerinden gidiyor. Sıcak yağ ile birlikte hızlıca karıştırıyorum. Bu esnada biberim adeta pişiyor. Adeta o çiğliğinden kurtuluyor. Biraz da son kalan cezvenin dibinde kalan yağı da boşaltıyorum. Toplamda yüz mililitre kadar. Yani bir çay bardağından bir e, böyle kalın bir parmak eksik yağ kullandım. Sıcak olmasına mutlaka dikkat edin. Şimdi e, artık tamamladım sosumu hazırlamayı. Evet, doğru söylüyorum, tamamladım. Bu kadar da. İsteğe bağlı olarak içine ceviz içi ekleyebilirsiniz ki çok yakışır. Ceviz olur, fındık olur, istediğiniz bir kuru yemiş olur. Karıştırıyorum. Dilerseniz bunu kavanozlayıp aylarca buzdolabına saklayabilirsiniz. Üzerine çıkan yağ biberi koruyacaktır. Kahvaltılık böyle taze taze hazırlayabilirsiniz. Bir kaşık bir kaşık yapabilirsiniz. Denemek için mutlaka şöyle bir kaşıkla başlayın. Bir de fark ettim ki dolapta dinlenince biraz daha tadı oturuyor. Yani bu sarımsağın, zeytinyağın, biberin tadı birbirine çok güzel geçiyor. İçine herhangi bir baharat koymaya gerek duymadım. E, dilerseniz acıka baharatı da koyabilirsiniz. Salçanın ekşiliğinden eksik, yani gayet lezzetli bir e, acı sos yaptım. Kahvaltılık acı sos yaptım. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz.
Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.